Tommy ben. Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. Anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatinin çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok güzel ama bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? Alo?
Gecenin bu saatinde mi? Aman be. Bunu vermeyi unuttum. Baba? Babacığım?
Bildirdiğimiz hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Burada mısın? Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve
Bize çok yakın.
Bölgeyi hemen boşaltıyoruz. Gaz sızıntısı var. Hey, yürüyün.
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Hemen çıkın. Hanımefendi, hemen gitmeniz gerek.
Ah. Ne oluyor ya? Aman tanrım. Baba! Telefonu burada. 8 cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel. Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel. Gel.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy, hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah? İyi misin tatlım?
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. 71'i kullan.
71, o tarafa gidiyorum. Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve... Ha siktir. Geri dön.
Aman tanrım.
Tommy! Tommy!
Ha siktir. Ne oldu lan öyle? Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin. Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım, geri dur.
İyiyim. Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
İnanamıyorum. Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam. Baba, çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel dikkat et.
Ah, hayır.
Sakın durma.
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera. Sen bana bak kızım.
Tamam.
Bu tarafa. Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Yürü! Öldürdüm.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
Çok az kaldı.
Yaklaşıyorlar. Baba!
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey! Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Ah! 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 Dur yapma.
Olamaz.
Sera. Tamam. Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canın yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım. Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera. Kızım. Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
200'den fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askerin sokağa çıkması...
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Vatandaşların belirlenen karantina bölgelerine yerleşmesi.
Yağmalar 3. günde devam ediyor ve kış aylarına ayrılan erzaklar tükenmeye başladı.
Saldırıların sorumluluğunu kendilerini ateş böcekleri olarak adlandıran bir grup üstlendi.
Yayınladıkları bildirgeyle hükümeti göreve çağırdılar.
Ateş böceği iddiasıyla infaz edilen 6 kişiyle protestolar patlak verdi.
Küllerimizden doğabiliriz. Karanlıkta kaybolduğunuzda ışık yol gösterir. Ateş böcekleri var olacak.
Geliyorum.
Keyifler nasıl? İçer misin?
Hayır, yok. Ben almayayım.
Enteresan haberlerim var.
Neredeydin Tess?
Batı bölgesinde. Hey, teslimat yapacaktık.
Biz birlikte yapacaktık.
Yani yalnız kalmak istemiştin değil mi?
Dur bir tahmin edeyim ha. Anlaşma bozuldu ve müşteri ilaçlarla kaçtı. Tuttu mu?
Anlaşma gayet güzeldi. Aylarca idare edecek kadar karne var, kolaydı.
Yüzünün hali ne?
Buraya dönerken yolda iki pezevenk üzerime atladı, tamam mı? Sağlam birkaç tane vurdular ama... Bak, hallettim.
Ver şunu.
Bu pezevenkler hayatta mı?
Komikmiş.
Kimlermiş öğrenmedin mi?
Evet, bir grup gereksiz adam. O kısmı boş ver. Asıl mevzu o adamları Robert yolladı.
Bizim Robert mı?
Peşinde olduğumuzu biliyor. Bizden önce davranmak istedi.
O şerefsiz çok kurnaz.
Hayır. Yeterince değil. Nerede olduğunu biliyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
5. bölgedeki eski depo. Ne kadar kalır bilemem.
Artık hazırım. Hadi.
Hadi o zaman. Kontrol noktası açık.
Yasağa kadar birkaç saatimiz var.
O zaman acele edelim.